Motivasyonel müzik yükselirken stadyumun atmosferi heyecanla doluyor. Yeşil sahada, ışıkların altında bir adam, Cristiano Ronaldo. O, yaşayan bir rekor makinesi, sadece Portekiz'in değil, tüm dünyanın gururu. Taraftarlar onun adını haykırıyor, gözlerinde umut ve hayranlık var. Bugün Guinness Rekorlar kitabına giren başarılarını ve ardındaki hikayeyi konuşacağız. Ronaldo'nun yolculuğu, futbolun ve insan azminin hikayesi. Şimdi rekorlarla dolu bu efsaneyi keşfetmeye başlıyoruz. Cristiano Ronaldo, Portekiz milli takımıyla yüz otuz beş gol attı. Her biri Portekiz'in tarihine altın harflerle yazıldı. Bu, Guinness Rekorlar kitabına geçmiş tüm zamanların en yüksek sayısı. Ronaldo, bu rekorla adını ölümsüzleştirdi. Ancak bu başarı yıllar süren fedakarlık ve disiplinle geldi. Küçük bir adada başlayan rüya Portekiz'in umuduna dönüştü. Onun attığı her gol bir ülkenin hayallerini canlı tuttu. Break time nok beş gol. Sadece bir istatistik değil, futbolun ve tutkunun bir destanı. Ronaldo'nun yüz otuz beş golü futbol dünyası için ilham kaynağı olmaya devam edecek. Futbol sadece bir oyun değil, tutkunun ve azmin birleşimidir. Sahada geçen her dakika oyuncuların karakterini ortaya koyar. Cristiano Ronaldo, Portekiz formasıyla iki yüz on yedi kez sahaya çıktı. Bu, yıllara yayılan istikrarın ve tutkunun göstergesi. Bu başarı Guinness Rekorlar kitabında yerini aldı. Onun adı futbol tarihine altın harflerle yazıldı. iki yüz on yedi maç, bir ömrün ve adanmışlığın simgesi. Onun hikayesi futbolun ötesinde bir ilham kaynağıdır. Portekiz formasını iki yüz on yedi kez giyen bu adamı bir kez daha alkışlayalım. Galibiyetler, bir futbolcunun kariyerinde en az goller kadar önemlidir. Cristiano Ronaldo, milli takım formasıyla yüz otuz iki galibiyet yaşadı. Bu da Guinness Rekorlar kitabında ölümsüzleşen bir başarı. O, sadece gol atmakla kalmadı, takımına liderlik etti, onları zafere taşıdı. Her galibiyetin arkasında Ronaldo'nun enerjisi ve kazanma arzusu vardı. Onun liderliğinde Portekiz yeni bir kimlik kazandı. Zaferler takım oyunuyla gelir ama bazen bir oyuncu kaderi değiştirir. Ronaldo'nun adı galibiyetle eş anlamlı hale geldi. yüz otuz iki uluslararası galibiyet futbol tarihinde eşi benzeri olmayan bir başarı. Bu rekor bir milletin gururunun ifadesi. Futbol turnuvalarla anlam kazanır. Ama bir isim her seferinde oradadır. Cristiano Ronaldo. O tam on uluslararası turnuvada gol atarak rekor kırdı.
Her turnuva farklı bir hikaye, farklı rakipler, farklı zorluklar. Ronaldo, Portekiz'in en çok ihtiyaç duyduğu anlarda sahneye çıktı. on farklı turnuvada gol atmak sadece fiziksel değil, zihinsel bir başarıdır. Gençliğinin hızıyla, olgunluğunun zekasıyla her zaman en iyisini verdi. Onun bu istikrarı futbol dünyasında eşine az rastlanır bir örnek. Her gol bir ülkenin sevincini büyüttü. Ronaldo, Guinness Rekorlar kitabına adını altın harflerle yazdırdı. Bu rekor, futbolun evrenselliğinin de kanıtı. on iki farklı uluslararası turnuvada oynamak, bu bir efsanenin başarısıdır. Cristiano Ronaldo her çağrıldığında hazırdı. Her turnuva onun için yeni bir meydan okumaydı. Yıllar boyunca formunu ve motivasyonunu korudu. Gençliğinde hırsı, olgunluğunda liderliğiyle sahadaydı. on iki turnuvada oynayabilmek, istikrarın ve kararlılığın göstergesi. Takım arkadaşları değişti, rakipler değişti ama Ronaldo'nun tutkusu hiç değişmedi. Bu rekor sadece fiziksel gücün değil, mental dayanıklılığın da kanıtı. Her turnuvada yeni bir hikaye yazdı. Ronaldo adını futbolun en büyükleri arasına yazdırdı. Bu rekor, hayallerin peşinden koşmanın hikayesidir. Ronaldo'nun başarıları tesadüf değil. Onun hikayesi, azim ve kararlılıkla neler başarılabileceğinin en büyük kanıtı. Her sabah antrenmana ilk gelen oydu. Güneş doğmadan önce sahada olur, diğerlerinden önce ter dökerdi. Antrenmanlarda en çok çalışan hep oydu. Sadece yeteneğine güvenmedi. Her gün kendini geliştirmek için çabaladı. Zihinsel olarak da kendini sürekli geliştirdi. Kitaplar okudu, yeni teknikler öğrendi. Ronaldo'nun yolculuğu, disiplin, antrenman ve zihin gücünün birleştiğinde neler başarılabileceğini herkese gösteriyor. Tüm bu başarılar sadece sahada kalmadı. Guinness World Records, Cristiano Ronaldo'nun rekorlarını resmen onayladı. O sadece futbol dünyasında değil, dünya tarihinde de yerini aldı. Her yıl milyonlarca insan onun başarılarını hayranlıkla okuyor. Her rekor yılların emeği, fedakarlığı ve tutkusu ile kazanıldı. Guinness yetkilileri Ronaldo'nun ne kadar istikrarlı ve disiplinli olduğunu bir kez daha gördü. Ronaldo, rekorlarının onaylandığı günü hiç unutmadı. Guinness Rekorlar kitabına girmek onun için bir son değil, yeni bir başlangıçtı. Sadece yetenekle değil, çalışmayla, inatla hayallerin gerçekleşebileceğini gösterdi. Ronaldo'nun adı artık insan azminin de simgesi. Stadyumun ışıkları yavaşça sönüyor. Cristiano Ronaldo tribünlere el sallarken taraftarların alkışları yankılanıyor. O an bir efsanenin mirasının devamı. Ronaldo'nun hikayesi sadece futbola değil, hayata dair. Eğer çalışırsan, vazgeçmezsen belki bir gün sen de rekor kırarsın. Şimdi sana soruyorum. Sence Ronaldo'nun en etkileyici rekoru hangisi? Yorumlara yaz. Sen de kendi rekorunu